Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hiç girmediğim bir kaydımda Astral Tapınağa girdim. %1 ilerleme. Az önce 8 tane para aldım, dedim ki neden videosunu çekmiyorum. Şimdi buranın videosunu çekiyoruz. Girmediğim kaydım iyi ki aklıma geldi. Çünkü bunları da fullleme videoları artık gelebilir. Demek ki bir hesap daha fullleyebiliriz. Yani bunun sonu değil. %100 yapacağımız 3 kayıt var. Onların hepsini yaparsak galiba bayağı iyi biri olacağız. Süper Ay'da bayağı iyi şeyli yani. Oyunu indirmemiz bile kayıtlarımızın üçü de öyle olması bayağı havalı bence yani %100 olması. O yüzden böyle bir şey yapacağım. %100 yapacağım. %100 yapmak önemli. Birinci alındı. Şey yapayım mı? Çıktı. Birinci alındı. Bak reklam. Ağzını sıçacağım şimdi babana. Koy bari bir tane. Tıkladım o kadar. Çok yiyemezsin bir bok. Ben bunu bir ara oynuyordum. Bu beni hep yeniyordu. Annesine sövdüm çıktım. Birinci alındı, göstereyim hemen. Bunda ben çok az şey almışım. Çünkü bir yani hiçbir yere girmediğim için. Hem bir de girseydim yani şimdiye bir sürü alırdım arkadaşlar yani. Ayıp ediyorsunuz. Bulamadım da. Durun arkadaşlar, birazdan yaparız onu. Zaten bu çok önemli değil. Pek beğendiğim de değil. Araya emoji sadece yani. %100 yapmaya yarıyor. Buradan devam edelim. Burada hiç burayla uğraşmayın arkadaşlar. Direkt böyle. Yani uğraşa gerek yok. Tamam, birinci kapı açtık. Şimdi ikinci bölmede. Vallahi iyi geldik buraya kadar ha. Azıcık can azalttık yani. Şimdi iki tane de aldık şimdi.
Bunu biliyorum. Bu nasıldı ya? Ha, böyleydi. Penguen'e çok benziyor. Penguen bende var mı göstereyim var. Vardı doğru. Bakın biraz benzetiyor. Anımsatıyor sadece. Pancho'yu da alacağız arkadaşlar. Unutmayacağız. Lan oğlum ne yapıyorsun lan? Heh. Böyle yapılır oğlum. Şimdi kafa koparmayı alacağız, en sevdiğimi. Siz hepiniz de öğrenmiş oldunuz yani neyin nerede olduğunu. Bakın hızlıca ilerledik. 4 tane emoji aldık. 4 tane de orada olduğu için burayı %100 yapması çok kolay. Az önce şeyi yüzde yaptım. %100 yaptım da. Şeydi onun ismi. Ay diğer Kar Vadisi'ndeki köstebek madenleri %100 yapmadım. Kaçta bırakmıştım? Bir tane kardan adam kafası almadım. Onu da yarın alacağım. Ben de zaten buraları videodan izledim. Yani niye yalan söyleyeyim? Hepsi ezberimde kaldı işte, Astral Tapınak bilmem. Köstebek madenlerini kendim öğrendim. Bir de bunları tekrarlama şeyleri varmış arkadaşlar. Burada gelip tekrar izleme yeri var.
Bura biraz slow oldu yani yavaş. Yargı dağıtma kardeş. Benim arkadaşımın bulduğu taktik de bu arkadaşlar. Dıksın, ben yapamıyorum. O buldu, kendisi de 20 kere denendi, bir kere de düştü. Hı, tamam, açılmış ışık, burayı hatırlıyorum. Geri bas lan. Ha, şimdi gidebiliriz. Oğlum biz tam dümenci olduk lan. Biz aynı gemideyiz ama sen dümencisin aga. Uuu, wish. Ah. Ne oluyor oğlum? Tekrarlama şeyini belki göreniniz vardır. Ayakları var adamın. Boynumuz nerede lan? Boynumuz yok. Hacının. Ben oraya daha hızlı çıkma taktiği buldum abiciğim. Şuradan. Yok abiciğim, ben vazgeçtim. Buradan yapmaktan abiciğim. Orayla zaten başka işimiz var. Aynı hareketi yapacağımız var yani başka yer. Aceleye gerek yok. Tabii yavaşlığa da gerek yok da. Geldik son yere zaten. Buradan sonra bitiyor. Atacağımız son ışık diyebiliyorum ben. Açılsın, açıldı. Evet, bu son. Bence çok hızlı yaptık burayı. 9 dakika iyidir.
Geldik, burada bitti artık. Gemiyle son işimiz bu. Az önce yaptığım hareket. Oha. Bir düş de rahatla. İlla o düşecek. Oraya tutunmasın lütfen. Yine düşme animasyonunu eklemez. Onun burayı yapmakta normalde zorlanmıyorum. Şu an bir mikrop var içimde. Mikrobun adı da stres. Videonun izlenmemesi gibi bir stres. İzlenirse stres olmam. Mükemmelin oynarım yani. Yani bir videoyu izleyip abone olursanız çok sevinirim yani. Yani 10 dakikacıkta burayı yaptık yani, daha ne istiyorsunuz? O koskoca yukarı dizilen parkur vardı ya, ben anca trenlere geçmiştim arkadaşlar. O parkurda adam dünya, ay dünya diyorum, Türkiye rekoru kırıyor, bir dakikada bitiyor. Bakın bir tane daha duvar var ya şurada, şimdi onu açacağım. Üstünde neden ekmek var lan bunun? Bu emoji kutuların üstünde ekmek var. Saat daha 10 olmamış lan, çok garip. Bayağı da karanlık ha hava. Şu an gece 12 havası. Ha, kıyafetmiş üstündeki emoji. Kısa kollu tişört çıkmışlar oraya. İşte bu az önce açtığımız kalenin gözüktüğü şey. Ve ondan küpe veriyor. Küpeyi severim ben. Tabi oyunda severim. Gerçek hayatta ne küpe takacağım. Bazı erkekler takıyor da ben takmam abiciğim. Ben küpe müpeyi sevmem abiciğim. Küpe ne oğlum ya, sen kadın mısın? Geldik sonuçta. İlk rekorum ha bu. Benim 12 dakika. Burayı bitirme rekorum normalde 14. Şak aldım panço. Takam. Vakti geldi.
Ben buradan inmekten daha hızlı inebilirim bak. Aklınızda tutun kaç saniyede iniyorum. Ulin. Ulin. Lan top. Heh. Kapının önüne kadar geldim işte. Uf, kapının üstüne çıkıyordum lan. Vallahi şansa bağlı oldu yani. Sen şimdi kaçıncı dakika videoda? 13 dakika. Yani normalde ben şu an 13 dakikada şeyde olmam gerekiyordu. Asura Tapınağı'nın yuvarlak kalesinde. Yeni rekorum iyiymiş. Zonayı köyüne nasıl geri döneceğim der ki sen. Derken ne diye anlıyorsun? Ne diyorsun oğlum sen, mal mısın? Lan videomuz kısa olmasın bari, bir tane de kovan kupası alalım. Kıyak olsun bu da. Hadi hadi alacağım şimdi, izleyin. Kıyak olsun diyorum da kendime kıyak yapıyorum yani. Size yok. Şaka lan. Şaka lan. Tamam, girip kupayı da alalım. En zor alınan kupalardan biri zaten bu. Ben Bimotep Çölü'nün paralı adamına diyordum da bugün aldım. %100 yaparken. İşte %100'e koca evdeki paralı adamın kupasını aldım. Ananın. Ya tamam şimdi yapacağım ya. Şakaydı bu. Gerçek oynayışım değil. Tabii ki de gerçek oynayışım oğlum. Daha ne bekliyorsunuz? Oğlum bu hatayı yapmamalıydık işte. İki cana önceden düştük. Hem de arılardan kaçarak gitmelisiniz. Çünkü arılarla vakit öldürmekle vakit kaybederseniz burada çok kupayı alırken zorlanırsınız. Sonra zamanınız yetmez. Dövüşemezsiniz Moray'la rahatça. Kendi yaptığı balda öldüm o.
İşte ne dedim, herkesi zehirliyor, gördünüz mü? Öyle bir şey demedim zehirliyor diye ama işte bakın, gördünüz zararını, ayıları, mor ayı mesela. Ondan çok yemiş, mor olmuş kürk. Bilim adamı onu deneylerde kullanmış. Denek diye. Ondan adam da mor olmuş ya. Bari kırmızı olup domates olmamış. Bir de bu benim gerçek hesabım değil arkadaşlar. Yan kayıtlarım. Ya burada bak çok vakit kaybettik işte. Bir kere yapamadık ya, düştük ya. Normalde ben buradan böyle tırtılı öldürmeden geçiyorum. Bak şöyle tam gözüktü ya. Şöyle. Bugün yapamıyorum arkadaşlar. Geri döneceğim bugün. Bugün yapamıyorum. Videoyu kapatıp gidip uyuyacağım şimdi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.